Arkadaşlar şarkıya geçmeden önce yine bir küçük bir duyuru yapmak istedim her zamanki gibi. Videoda pek sadece bir kişiye yönelik bir diss değil, herkese geldi. 300 abone de arkadaşlar. 300 aboneye de çok az kaldı. 300 abonede yeni bir soru cevap gelecek. 315 abonede pek fazla bekletmeden 15 abone sonra da tüm YouTuber'ları, yani tanıdığım ve sevdiğim bütün YouTuber'lara, tanıdığım dediğim bazı YouTuber'lar biliyorsunuz ki herkes, herkes gibi olmuyor, cevap verenler oluyor. Bunu da hatta size birazdan gösteririm. Size yazıştığım olan YouTuber'lar filanları size bir tanesini filan, iki tanesini uzatmadan söyleyeyim. İki tanesini filan gösteririm. O zaman arkadaşlar listemize geçelim. Dediğim gibi 2-3 kişiye, sadece 1-2 kişiye değil 4-5 kişiye filan salladım liste. O zaman listeye geçelim. Tanımam düşman olarak, zaten kimse olmaz bana düşman. Hava hava nereye kadar clickbaitler, yanlış içerikler, kimseyi takmıyorum. Onlar arkamdan gelsin. Her türlü yerde nakavt ederim zaten. Ya şaka gibi rakibim mi olacaksın? Aramızda 40'tan fazla fırın farkı var. Aramızda 40'tan fazla fırın farkı var. Hava hava nereye kadar clickbaitler, yanlış içerikler, kimseyi takmıyorum, onlar arkamdan gelsin. Her türlü yerde nakavt ederim zaten. Ya şaka gibi rakibim mi olacaksın? Aramızda 40'tan fazla fırın farkı var. Kimseyi tanımam düşman olarak, zaten kimse olamaz bana düşman. Zaten kimse olamaz bana düşman. Oradan seyreder anca kıskanır. Kudur kudur baby, anca ağlar kudur.